İnsan bu dünyada neyi ya da kimi arar? Kendini. Ve insan bu dünyada neden kaçar? Kendinden. Büyük çelişki değil mi? İnsanın kendini zannettiği şey yapay kişiliğidir. Ve insan bilir kalben onun kendi olmadığını ve ondan kaçmaya çalışır. Bir takım hallerle ve durumlarla ya da olaylarla. Ama aradığım kendim dediğimiz şey özümüzdür. Ve hiçbir şekilde yeri hiçbir şeyle doldurulamaz. Ömür boyu aradığımız şey öze ulaşmaktır. Bilerek ya da bilmeyerek. Bu yolculuk gerekli, vahim, derin. <laughs> Yola devam.